Şu.
Ne diyorsun ya?
Titretmesi falan.
Kuş sütüyle beslerim seni.
Müthişti ya.
Adam var ya, çok büyük bir adam. Ben de yukarıda yemeği bekliyorum.
Amasya'ya gidiyoruz şimdi.
Çok severim.
Amasya'da anın var mı?
Mami Amasya'ya hiç gitmedim. Ya ben yalıyorum bir de döndürüyorum hemen. Döndürür öyle bir iğrenç yiyişim var ki dondurma. Yani öyle bir şey yapmışlar ki yalamadan zevkini alamıyorsun ya. Aman akıyor falan aa falan. Oo, bu öküz mü oldu? Boğayım yani.
Girmeden önce bir şey konuşuyorduk biz. Simge'yi biliyorsun. Simge Sağın.
Evet.
Şu anda Tarkan'dan daha ünlü müdür Türkiye'de?
Mümkün değil.
Değil midir?
Saçma mı oğlum, Tarkan olabilir mi?
Kimden daha ünlüdür? Var mı öyle bir tahminin?
Diye içine çek beni.
İçine çek.
Ha?
Kimden daha ünlüdür? Var mıdır bir tahmin?
Benden daha ünlüdür.
Senden daha ünlü müdür?
Ya benden ünlüdür.
Bir tık.
Bir tık.
Sen mi Tarkan mı?
Tarkan.
Evet.
Tarkan bu ülkenin değişmezi baba. Tarkan değişik.
O zaman bir ekran klasiği olan Megastar.
Ne star diyorlardı? Megastar. Megastar.
Megastar.
Star abi adam.
Evet evet doğru.
Adam star abi. Şöyle oynatmaları falan.
Nasıl?
Şu.
Ne diyorsun ya?
Titretmesi falan.
Kuş sütüyle beslerim seni.
Çok severim.
Sahalarında megastarı sensin diyebilir miyiz?
Bir şey söyleyeyim mi?
Buyur.
Hep böyle şeyinden dolayı da çok severim. Yani duruşundan.
Evet evet.
Hiç öyle kendini bozduğu, hiçbir şey olmadığı. Ne yıllardır ya adamın bir çizgi. Çok inanılmaz bir şey. Mesela ben Tarkan olsam bozardım kendimi. Bozardım yani. Adama ne sütyenler ne donlar atıldı.
Sadece sütyenler donlar mıdır?
Yani başka bir yerine atamaz bana insanlar.
Kendisini atmıştır. Kendisini atmıştır.
Tabii kendisine atanlar falan. Değişik neyse. Tarkan
O zaman bir ekran klasiği olan ve güldürürken düşündüren o program Ben Batu başladı.
Evet. Başlasın. Yırtın.
Hızlı bir giriş yapıyoruz. Emirhan Delibaş hafta içinde Beşiktaş'ta yolları ayrıldı biliyorsun.
Evet.
Bunun nedeni de bir tane date platformuna üye olması ve oradan işte
Yakıştıramadım. Yani yolların ayrılmasını yakıştıramadım Mami'ciğim. Olabilir yani insanlar. Olabilir. Yani şimdi çocuk oraya üye olmuş. Belki insanlarla konuşacak bir şeyler yani. Yeni arkadaşlıklar edinebilir. Ne var ki bunda üye olmakta?
bir sakınca görmüyorsun sen yani.
Gold üye miymiş?
Bilmiyorum, o gözükmüyor, o gözükmüyor.
Gold üye miymiş?
Ama onaylı profil, o gözüküyor.
Onaylı pro.
Kendisi kesin yani.
Değişik. Evet.
Yaşını da büyütmüş bu arada.
Allah.
Normalde ya 20-21 yaşında ama profilde 24 yaşında yazıyor.
Biraz gerizekalılık var herhalde. Google diye bir şey var. Soramaz mı insanlar? Bir ufak gerizekalılık var.
He.
Beyinden dolayı yolların ayrılmasını tuttum.
Şu anda değiştirdin görüşünü değil mi?
Şu an kararımı değiştirdim. Evet. Bir anda değiştirdim.
Senin zamanında var mıydı böyle şeyler?
Benim zamanımda yonca vardı.
Yonca mı?
Ha, ben çürümüşüm oğlum.
Oo, dede.
Ben artık tabii ben öldüm.
Dede.
Dede deme, dede deme. Dedem bunun şeklini yaptı.
Demeyeyim mi?
Oo.
O zaman geçiyoruz bu konu.
Geç. Elendi.
Mersin'de oynanan futbol karşılaşmasını gördün mü?
Gördüm.
Hakemin çok hafif bir dokunması var, kadın hakemin.
Evet.
Peki futbolcu ne yapıyor burada?
Ben böyle bir şey görmedim. Silindirden daha çok dönüyor. Silindir var ya böyle şeyleri ezersin hani böyle.
Pres yapar değil mi böyle?
Ha pres. Abi manyak lan. Lan acaba kendini izleyince hiç utanmıyor mu çocuk ondan sonra?
Hiç ya.
Nasıl atlamış yere kendini yerden dönüyor dönüyor bir şeyler yapıyor. Abi, rollenmeye bayılıyorlar. Gelen yabancılar da biliyorsun ikinci haftadan çözüyor rollenmeyi.
İkinci aya lak hemen atlamaya başlarlar.
Abi hemen arma falan öpün yani.
Tabii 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 canım ya.
En önemli şey.
Rollenme demişken şeye gidelim.
Armayı bulamadım da.
Armayı bulamadın. Sen ama genelde bulamıyorsun zaten.
Evet. Benim arma 6 ayda bir değiştiği için hangisini öpeceğimi şaşırıyorum.
<laughs> Aynen öyle. <laughs>
Evet.
Rollenme demişken sipariş götürmek için gittiği binada kırmızı halıyı görünce podyum yürüyüşü yapan kuryeyi izledin mi?
Aşık oldum adama.
İnanılmaz değil mi?
Adama aşık oldum. Adam var ya çok büyük bir adam.
Müthişti ya.
Ben de yukarıda yemeği bekliyorum. 15 dakika kırmızı halının başında durmuş rolleniyor.
Nasıl gidiyor? Gerile gerile.
Ama onu gördüm. İnşallah onu bulursak var ya harbiden onu normal bu Amerika'da kırmızı halı falan var ya o adam oraları hak ediyor.
Evet. Ya bu kurye arkadaşımız bize ulaşsın.
Büyük adam.
Bir kimmiş neymiş bir bakalım ya.
Evet valla bu kurye bize ulaşsın. Buradan biliyorsun kramponcu
Bundan. Kramponcuya büyük sevgiler, büyük sevgiler.
Taksim Ayakkabı Urfa'ya buradan selamlar.
İsa Bey'e gelsin.
Bu da orijinal değil diyenlere gelsin.
Şak.
Evet.
Peki maç izlerken uyuyan dayıyı gördün mü? Tribünde.
Ölmüş.
Ortalık kıyamet kopuyor, millet bağırıyor.
Ölmüş. Ölmüş.
İnanılmaz bir yatış.
Ölmüş. Hani diyor ya davul patlasa uyanmaz falan.
Hakikaten uyanmaz.
Baba bu çok... Ya bunu hiç kimse uyandıramaz. Yani oğlum adamın rahatlığına bak ya.
Evet ya, inanılmaz.
Kıyamet kopuyor. Gol diye bağıranlar, zıplayanlar. Anlamadım Samsun'da bir de.
Evet, Samsun'da.
Hay dayı öyle rahat bir alanı nereden bulmuş yatacak ben anlamadım.
Dayı bir de şey yani planlamış, böyle ayakları kısmış, elleri kafasının altına koymuş falan filan harbi.
Dörtlü koltuğa yatmış. Dayım stada girerken o pozisyonu bir kafada yaşamış.
Tabii tabii demiş ki ben şu statta bir uyuyayım demiş.
Vallahi billahi.
İnanılmaz ya.
Ben statta uyuyanı ilk defa gördüm. Mami. Daha önce denk gelen var mı statta uyuyana?
Yok ben hiç. Çok inanılmaz bir şey.
Statta nasıl uyuyabilirsin ya sesten?
Nasıl uyuyabilirsin ya? Hem sesten hem de plastik koltuk abi. O koltuklar ayağa çıkmak için var yani.
Dayı vallahi sıkıntılı. Dayı sıkıntılı. Şimdi bir şey söyleyeceğim de söylemeyeyim.
O zaman geçiyoruz başka bir yere. Amasya'ya gidiyoruz şimdi.
Çok severim. Elması kütür kütür olur.
Amasya'da
Ne oldu? Sen Amasya elması yedin mi hiç?
ufaktır.
Ufak.
Ufaktır, kütür kütürdür.
Kütür kütür olur.
Çok iyidir. Çok iyidir. Yedim.
Bembeyazdır için.
Yedim yedim. Amasya'da hanım var mı?
Mami Amasya'ya hiç gitmedim. Elması var ya, her yerde satılıyor Amasya elması. Yalan, dolandırıcı bunlar.
Gitmeye <laughs> gerek yok değil mi Amasya elmasını yemek için?
Vallahi Amasya'da elma yemek için gitmem de yalan söyle.
Amasyalılara da buradan selamlarımızı gönderelim.
Kütür kütür ama elması Amasya.
Evet öyle. Rana ve Turhan Ladikli çifti 25 yıldır her gün aynı renk elbise giyiyor.
Don da aynı mı?
<laughs> O detayı O bilgi yok. O bilgi yok. Ama aynı değildir diye tahmin ediyorum.
Bence bir sıkıntılar var.
25 yıldır çift olarak
25 yıldır aynı şeyi giyemezsin. Olmaz yani, hep aynı şeyi giyemezsin. Gecelikler de aynı mı?
inanılmaz iyi sorular soruyorsun. Yani Turan abi izliyorsan hani bu bilgileri bize gönderirsen seviniriz.
Vallahi Turan abi öncelikle aşkınız daim olsun.
Evet evet.
Benim burada çok merak ettiğim konu ne biliyor musun? Mesela şimdi yenge small giyiyor, enişte X-large giyiyor. Bunları nasıl ayırıyor oğlum? Kadın delirir lan bunları yıkadıktan sonra ayırmakta.
Evet.
Hangisi hangisinin falan. Ama 25 yıldır usta olmuştur artık.
Ya ilk 2-3 yılı düşünsene.
Görünüşünden anlıyorum.
Sürekli aynı kıyafetler var.
Tabii sürekli aynı kıyafetler. Bu kimindi? Onu oraya yaz. Benim bana yanlışını koymuşsun giyiyor falan kapıdan.
Yenge mağazacı olmuş ya bildiğin.
Evet, yengem bildiğin Zara personeli olmuş.
25 yıldır anladın mı? Her özel gününde çiçek ve çikolata alıp eşini tekrar istiyormuş.
Bu aldatıyor kesin karıyı.
Çok inanılmaz bir yere gitti şu an olay.
Kesin karıyı aldatıyor. Kesin karıyı aldatıyor. Yenge bu seni aldatıyor. 25 yıldır seni istiyorsa aldatıyordur.
25 yıldır. Demek ki gidiyorsun da istiyor.
Tabii. Vicdanı rahatlasın diye.
Aynen öyle.
Vicdan rahatlatması. Bu olur.
Turan abi.
İlk aldatmadan sonra bu yaşanır. Hiç aldatmadım bilmiyorum ama.
Oluyor oluyor.
Oluyor mu? Sen biliyorsun değil mi?
Oluyor. <laughs> Oluyor oluyor.
Sen nasıl bir şerefsizsin sen? Sen nasıl bir ırz düşmanısın sen?
Oluyor. Yaşanıyor bu tarz şeyler.
Irz düşmanı Mami'yi verin buraya. Evet.
Oluyor. O zaman Samsun'a geri dönelim.
Ulan şu o şirketin içindeki tek düzgün adam Ömer ya. Vallahi kadın konusunda tek güveneceğim adamdır.
Kesinlikle.
Vallahi bak.
Kesinlikle.
Ne yengemi aldatır, ne böyle bir, hiç böyle bir kadın. Kadın geldi mesela kafasını çevirir. Harbi büyük adam.
İnanılmaz katıdır bu konuda.
Buraya onurlu, şerefli Ömer'i ver.
O zaman bravo.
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 Evet. O.
Samsun'a geri dönüyorum. 14 Şubat'ta bir hanımefendi eşine ızgara buketi hazırlatıp göndermiş.
Vallahi erkeğin kalbine giden yol midesinden geçer Mami.
Hediyeyi
Özellikle de benim. Geçen gün yengem bir yemek yapmış.
ne diyorsun ya?
Üf.
Vallahi
Hayatımda bu kadar sucuk ben ömrümde yemedim. Sucuk hala ağzımda ya. Bir hafta oldu yiyeli ama sucuk hala ağzımda.
bir kangal değil mi?
Ya tamam kızım zenginsin, param var da bu bir kangal sucukla yani lan bir şeyin içine, dürümün içine bir kangal sucuk koyulur mu ya?
Fazlası da zarar be.
Peynirleri eritmiş, bir şeyler olmuş. Bildiğin Meksika sokak lezzetlerine döndü. Ev nasıl kokuyor biliyor musun? Ya leşhane ya. Evde var ya yeşil bir bulut var baba.
Oradan konuşuyor sucuk, ben konuşuyorum sucuk baba. Oradan bir şeyler oluyor. Bir acayip ya.
Oradan kaşar geliyor, akıyor.
Ev bildiğin kebapçı Celal'e döndü ya. Oradan kaşar akıyor, içine mayonez sürmüş hepsini kombo şey. Bütün tuşlara basmış ya yemeği yaparken. Mayonez bir yerden çıkıyor, ketçap bir yerden, tuzu bir yerden, ana renk sos bir yerden, bufalo. Yandım ya. Bak o gün aklıma geldikçe içimden böyle soda içmek geliyor.
Sen o günden beri yemek yemiyorsun değil mi?
Ya o günden beri sucuk yemiyorum. Bana dünyanın en iyi sucuğunu getirin daha yemem. Salam koymuş bir şeyler. Ya abi ya anlatamam ya.
Kasabı yıkmış değil mi oraya abi?
Ya bak para bende var diye var ya bütün et ürünlerini koymuş ya. Kahvaltıda 2 kangal sucuk yedim. O kadar sucuğu yedik sonra Balenciaga çantalar takıldı dışarı çıktık abi. Ejderha gibiyiz. Oh, falan.
Biz de sucuk alacağız diye ay başını bekleyelim.
Aynen öyle.
<laughs> Tamam lan benden size birer tane sucuk.
Aynen öyle.
Yengenizin evden getiririm çok var. Evet.
Halı sahadaki abiyi gördün mü?
Gördüm.
Önce bir makas atmaya çalışıyor, dönüyor, rövaşata atmaya.
İnanılmaz. Rövaşata atmaya çalışıyor. Götü kırmış.
Evet. Peki yeşil sahalardan tanıdık bir simaya benziyor mu? Olmaz.
İnsanlar eğlenmeye gider değil mi halı sahaya? Abi sen eğlenemiyorsun ki oynamayı bilmiyorsun yani.
Ama diğerlerini eğlendiriyor.
Bu arada ben gülerdim çok. Çok gülerdim.
Peki sana bir soru soracağım. Şimdi Türkiye'de inanılmaz bir halı saha kültürü var.
Evet çok.
Herkes para vermek için futbol oynuyor ve
Evet, bazı gerizekalılar da bir halı saha açsam hayatımı kurtarsam diye düşünüyor. Evet.
bundan inanılmaz keyif alıyor. Sen hem bu keyfi yaşayıp üzerine para da kazanıyordun. Neden bıraktın?
Mami ben sıkıldım ya. Bak geçenlerde İbrahim abi üzülmez. Bana dedi ki Batuhan dedi şey var dedi. Halı saha maçı var dedi gel. Ya İbo abi ben gelemem dedim. Halı saha malı saha beni bulaştırma kurban olayım dedim. Sonra can damarımdan girdi yine. Üzülmez abim bilir. Zenginlerle oynayacağız dedi. Hemen gittim maça.
Hemen değil mi?
Hemen gittim.
Direkt kontağı çevirip vın.
Yani direkt maça gittim ve bütün zenginlere pas verdim. Gol attırdım. Gönüllerini hoş tuttum onlara.
<laughs> Asist yaptın yani.
Ama hala İBAN'dan bir şey gelmedi.
Bildirim yok mu hala?
Bu arada Türkiye'nin en büyük hastanesinin sahipleriyle oynadık yani.
Ha, ha.
Hastaneleri falan var yani. Selam olsun buradan ama İBAN'dan hala bir şey gelmedi.
Ama
Yani kanser falan olup tedavi olmamı bekliyorsanız olamam. İyi bakıyorum kendime.
bu adamın sağlık konusundaki titizliği inanılmazdı.
Tabii.
Her şey güzeldi ama o kangal sucuktan sonra kanser. <laughs> Tövbe estağfurullah. Allah bütün hastalara şifa versin inşallah.
Amin amin. Günde 3-4 kere kendi kalp krizi kontrolü yapar. Değil mi?
Evet ben mesela öyleyim.
Evde tansiyon cihazı var.
Oğlum ben 2-3 tane şey içiyorum. Kahve içiyorum ya. Bak yayında da mesela izleyenler dikkat etsin.
Evet.
Böyle yaparım bak. Böyle yaparım.
Çarpıntı mı yapıyor?
Şuradan bakıyorum nabzım hızlı mı atıyor diye anladın mı?
Ölçüyor, ölçüyor. Tabii.
Tripteyim ya. Hızlı atsa mesela hemen mikrofon falan çıkacak hastane.
Kolunu sıkıyor ya.
Kolumu sıkıyorum böyle gücüm gitti mi falan diye. Bir gün o kadar sıkmışım ki kalp krizi geçiriyorum. O kadar güçlü ki kolum abi. Kolumu uyuşturmuşum sıkarak yani. Ya enteresan bir adamım ben ya. Değişik bir çarım.
İnanılmaz, inanılmaz.
Sen yaşamayı seviyorsun.
Kesinlikle. Zengin adam.
Ya zengin adam ölmek ister mi Ömer?
Yani.
İstemez.
Ölmek ister mi zengin adam?
Yani.
Yani zengin adam hayatında en son isteyeceği şey ölmektir.
Kesinlikle.
Fakir ölse ne der?
Fakir kurtuluş.
Kurtuldum der.
Kurtuldum der. Adam ölür der yani. Fakirsen ölmek bile sıkıntı.
Fakirin kimsesi de olmaz. Kim yıkayacak? Kim götürecek?
Vallahi billahi.
Vallahi.
Pamuk meselesi var.
Pamuk meselesi var.
Silikon olmuş artık.
Ha.
Rahat ölebilirsiniz.
Ha öyle mi?
Silikon. Ama o da zengin işi yani Ömer, bilmiyorum sana silikona para yeter mi?
İyi ya. Harbi. <laughs> Bize yetmez işte. Bize yine pamuk.
Olsun, silikonlarınız benden.
Vallahi ama.
İki tane silikon ver buraya Doğukan.
Bir sucuk bir silikon.
Bir sucuk bir silikon borcun oldu.
Bir sucuk bir silikon, evet.
Tamam. O zaman Ronaldo'ya gidiyoruz. Cristiano Ronaldo.
Gidelim.
İkizi var, gördün mü?
Gördüm. Yemin ediyorum aynı.
İnanılmaz.
Kaşları biraz inceltse Ronaldo değil mi?
İnanılmaz. Bir de ortayı alsa. Kaşının ortasını.
Kaşının ortası biraz şey, evet. Çok kıllı.
Evet evet.
Ama aynı.
Aynı aynı.
Ben böyle bir şey görüyorum. Harbiden ikisini yan yana ver, hangisi Ronaldo diye soralım. Ver buraya Doğukan ikisini yan yana. Hangisi doğru Ronaldo? Verin abi.
Aynen öyle. Cristiano Ronaldo'nun ikizi demişken de Hakan abi anmadan geçmeyelim. İnanılmaz.
Ver şuraya güreş sahnesini ver. Hakan'a arkadan Ahmet abimiz sokuyor şeyinden. Ne diyorlardı o güreşçilerin giydiği şeye?
Kıspet.
Spet mi?
Kıspet.
Kıspet. Kıspetten sokuyor ya Ahmet abim. Buraya ver onu. Evet.
Lua Lua'yı hatırlıyor musun?
Hatırlamam mı?
Lomana Lualea.
Taklacı kuş. Tamam. Mardin taklacı kuşu Lua Lua.
Taklacı güvercin. Ülkesinde milletvekili adayı olmuş.
Lua Lua'yı severim. Oy verir miyim? Vermem.
Değil mi?
Ne bileyim, pek bana suratı böyle rahmani gelmedi. Suratında bir nur yok gibi değil mi? Verin Lua Lua'yı.
Biraz, biraz öyle.
Yorumlara düş chat. Bütün herkes yorumlara düşsün. İzleyenler, Ben Batu izleyicileri. Lua Lua'nın suratında rahmani bir duygu var mı?
Güven veriyor mu bu surat yani?
Ben güvenemedim pek hocam.
Ben de. Bir böyle
Hocam bir böyle sanki indirecek gibi orada şapkayı da takmış falan böyle rollenmiş bir indirecek havası var.
yolunda Ayşe.
Bu hangi ülkeliydi?
Kongo. Aynen, Demokratik Kongo.
Olmaz. Beğenmedim. Ben oy vermem baba.
Ya abi indirse indirse ne indirecek? Palmiyeleri mi indirecek ya?
İndirse indirse dediğin gibi.
Ne var ya?
Palmiye yok ki Kongo'da.
O da mı yok?
Meşe ağacı.
<laughs>
Susuz büyüyen tek ağaç.
Su da yok çünkü değil mi?
Suya gerek yok. Kongo'da su da yok.
Yağmur bile yağmıyor değil mi?
Tabii.
Sadece insan var anladın.
Rüzgar esmiyor. Sadece insanlar var Kongo'da.
<laughs> Lua Lua.
Loa Loa iyidir.
Oraya geldik mi dur.
Oo, işte iyidir. Loa Loa. Evet, geçtik.
Survivor izliyor musun?
İzliyorum.
Yunanistan'dakini izliyor musun?
Yunan Survivor'ını izliyorum zaten genelde ben.
Evet. Ha, onu izliyorsun değil mi?
Buradan Nagihan'ı izleyeyim abi. Yunan Survivor'ını bir açıyorum bir gör abi.
İnanılmaz.
Acun abi buradan sana sesleniyorum. Kurban olayım, beni Yunan Survivor'ına götür.
Gider misin?
Gitmem mi?
Ben açlığa hazırım. Yokluğa, açlığa, her şeye hazırım. Beni Yunanistan'a götür. Oğlum buraları yengeniz izlemesin.
İzlemez ya.
Beni Yunan'a götür abi. Ben Yunan Survivor'ında yarışmacı olmak istiyorum. Görmüyor musun?
Bir şey söyleyeyim mi? Nefesimi tutar izlerim. Nefesimi tutar izlerim onu.
Acun abi dünyaca ünlü futbolcu geliyor deyince. Abi beni aynı günde yarışmada, bak yarışmada bunu söylediği andan itibaren 40 bin tane yorum almışlar. Etiketlemişler. 40 binin üstünde.
Evet.
Ya arkadaşlar adam dünyaca ünlü diyor ya. Yani kurban olayım benimle ne alakası var?
Gelen isim.
Ronaldinho'dan bir tık daha etki yaratırdım orayı.
Bence de katılıyorum sana.
Bir tık daha etkili olurdum.
%100 katılıyorum.
Yalandan göğsüymüş.
Hey.
Bitti artık Ronaldinho bunlar göğüs.
Aynen öyle. Hapse girmiş çıkmış adam.
Bir de Nagihan'ı beğenmiş.
Ronaldinho büyük düşürmüş hem de parayı ya.
Dolandırılmış herhalde avukatı tarafından da.
Hem dolandırılmış hem de...
Oğlum bu adamların ömür boyu sponsorlukları var biliyorsun değil mi?
Evet.
Ömür boyu.
Evet.
Ulan bizim bir tane sponsorumuz yok ya.
Bir tane ömür boyunu geçtim, bir aylık yok ya.
Ya yemin ediyorum bir bölümlük yok ya.
<laughs> Hiç ya.
Vallahi billahi. Canım da dondurma istedi ya.
Dondurma mı?
He. Ben dondurma yaz kış yerim biliyorsun. Severim dondurma.
Seversin de boş ver ya.
Dondurmayı severim.
Şubat'tayız.
Ben çok severim dondurmayı. Yaz kış ben devamlı yerim.
Yeme boş. Ben hiç yemem. Oğlum.
Sen ısırarak mı yiyorsun?
Ben mi? O an canım nasıl çekerse.
Evet. Ben çok iğrenç dondurma yiyorum ya.
O şey. Mesela dondurmayı ne kadar
Onun için insanların içinde yeme taraftar.
Sen yalayarak mı yiyorsun?
Mesela büyük adada... Ya ben yalıyorum bir de döndürüyorum Ömer. Döndürür. Öyle bir iğrenç yiyişim var ki dondurma. İnsan içinde dondurma yiyesim gelmiyor. Mesela büyük adada falan külla dondurma alırsın.
Ama zevki de öyle çıkıyor.
Ya lanet olsun yani öyle bir şey yapmışlar ki yalamadan zevkini alamıyorsun ya. Isırınca dondurma mı? Bu ağzım donuyor abi ısırınca. Dişlerim kamaşıyor yani.
bir yalayacaksın, dilinde döndüreceksin değil mi?
Ya döndüreceksin şöyle.
Tabii.
Tabii. Yoktur benim gibi yiyen.
Ben de.
<laughs> Oğlum konu nereye gitti ya?
<laughs> Hemen hemen topluyoruz hemen.
Hemen topla.
Hemen topluyoruz.
Onlar böyle akar da aşağıdan toplarsın ya. Akınca böyle aşağıdan böyle şu aşağıdan. Aman akıyor falan aa falan.
Bu Meret'in de tadı böyle çıkıyor. Hemen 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 hemen. Astroloji köşesi. Uzun zamandır yapmıyorduk astroloji köşesi.
Evet çok istiyor izleyiciler bu astrolojiyi. Neymiş?
Sabah akşam cinsellik düşünen, cinselliğe en düşkün 5 burç belli olmuş.
Ben net bilirim bunu evet.
Bir boğa kesin var.
Boğa kesin var. Boğa kendimden biliyorum.
<laughs>
Evet.
Akrep,
Evet.
koç, aslan, yay ve boğa.
Ya ama şimdi ben bu astrolojiyle ilgili yorum yapınca insanlar umutlanıyor.
Evet.
Şimdi ben mesela hayatımdaki daha önceki kadınların hiçbirinin doğum gününü falan hatırlamıyorum. Şimdi onun için ben bu astrolojiyle ilgili yorum yapınca karılar umutlanıyor. Bana laf attıya falan gidiyor. Onun için astrolojiyle ilgili yorum yapacağım ama boğa net doğru kendimden bilirim.
Boğa değil mi?
Bu öküz morlu.
Yer yer.
Bu biraz yer mi?
Olur olur.
O esnada onu yapıyor.
Kendimden bilirim. Sabah, öğle, akşam.
Senin için bir öğün değil mi?
Yani öğün değil, öğün demeyelim de. Boğayım yani.
Diyelim diyelim. Diyelim.
Dendi de ben öğün işte, ben iki öğün yiyorum ya ondan. Öğün demeyelim dedim.
<laughs> Bu daha fazla.
Evet. Benim için su gibi düşün. Su. Su ihtiyacı. İhtiyacı var, ihtiyaç.
Ben Batu'yu izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Tekrardan görüşmek dileğiyle.
Ne diyorsunuz ya?
Hoşça bitti bitti bitti.
Bitti mi lan bölüm? Vallahi mı?
Bitti tabii canım, bitti.
Ben dondurma yemeye kaçıyorum.
Yani Ben Batu'yu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
İhtiyacım var, ihtiyacım var.
Haftaya tekrardan görüşmek dileğiyle. Dondurma yemeye gidiyoruz.
Yalamaya. Hı?